Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası piramit konusu test 1 ile başlayalım. Yukarıda verilen kübün bir kenarı 6 santim olduğuna göre kübün içinde oluşturulan üçgen piramidin hacmi nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle baktığımızda buradaki parçamız 6, buradaki parçamız 6, buradaki parçamız 6. Yani piramidin tabanı ADB üçgeni olarak düşündüğümüzde şurası bunun tabanı olmuş olacak. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tür hacmi. Normalde prizmaların taban alanı çarpı yükseklikti. Piramit olduğu için uç noktası olduğundan dolayı burada 1 bölü 3 ile çarpılması gerekiyor. O zaman taban alanına bakalım. 6 çarpı 6 bölü 2 çarpı yükseklik bölü 3 şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Buradan şöyle yaparsam 6 bölü 2'den 3 geldi. 6 bölü 3'ten 2 geldi. 2 kere 3 6. 6 kere 6 da 36 olarak bulunacak. Burada cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda verilenlere göre piramidin hacmi nedir diye soruyor. Arkadaşlar baktığınızda TA doğrusu tabana dik. Buradaki doğru buraya dik. Burası buraya dik. Şimdi buraya baktığınızda böyle bir şeklin olmayacağı algılanabilir belki. Ama şunu düşünün. Yani bir duvarın tam köşesini düşündüğünüzde yan duvar, yan duvar, taban şeklinde düşündüğünüzde böyle bir şeklin olacağı kesindir. Normal şartlarda bunun 360 derece olması lazım düzlemsel olsaydı. Ama tabii ki 3 boyutlu düşündüğümüzde böyle bir şey mümkündür. 8, 15, 17 özel üçgenimizin olduğunu görüyoruz. 15, 20, 25 dik üçgeni vardı. Onun için buraya da 20 deriz. Burada piramidin hacmi sorulmuş. O zaman taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 diyeceğiz arkadaşlar. 15 çarpı 20 bölü 2 taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 şeklinde olmuş oluyor arkadaşlar. Buradan işlemlerimizi yaparsak şu 2 gidecek. Burada 10 kaldı. 15 ile 3'ü sadeleştirirsem 5 kaldı. 5 kere 8 40. 40 çarpı 10 da 400 olarak bulunacak toplam hacim arkadaşlar burada. Yukarıda verilen piramidin hacminin prizmanın hacmine oranı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar şöyle baktığımızda TK uzunluğu 2 tane CT uzunluğuna eşit. CT uzunluğuna A dersek, CT uzunluğuna A dersek TK uzunluğuna 2A dememiz gerekiyor. Aynı mantıkla LK uzunluğuna B dersek EL uzunluğuna 2B dememiz gerekiyor. Şurası 2B bu denklemin sağlanabilmesi için. Buradan baktığımızda tabanındaki parçaya göre alanlarını kıyaslarsak burası B, buraya A kadarlık bir alan geliyorsa 2B'ye 2A kadarlık bir alan gelecek. Piramidin hacmi arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Yükseklik tabii ki burada 2A olmuş olacak. 2A bölü 3.
Prizmanın hacmi yine taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı 3A çarpı yükseklik 3 tane küçük a. O zaman bunlar da bunun hacmi olmuş olacak. Buradaki işlemleri bir yaparsak sadeleşmiş işlemlerimizi öncelikle yapalım. Bunlar birbirini götürdü. 2 bölü 3 bölü 9 şeklinde olacak. O zaman buradan düzenlediğimiz zaman 2 bölü 27 geleceğini görmüş oluyoruz. Yukarıdaki üçgen piramitte CAB açısı 30 derece olduğuna göre piramidin hacmi nedir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle şuna bakalım. BH HT'ye eşit. Yani buradaki ikisi birbirine eşit dik gelmiş olduğuna göre AT uzunluğu AB uzunluğuyla aynı olacak. Yani buradaki iki uzunluk birbiriyle aynı olmak zorunda. Çünkü ikizkenar üçgenin özelliği bu. TC uzunluğuna 9. TC uzunluğu şuraya 9 dersek şuraya kadar olan bir parça 9. Yani aynı zamanda piramidin de yüksekliği olmuş oluyor. AC uzunluğuna 12 dersek şuradaki 12 dersek 9, 12, 15 gelmiş oluyor. Buraya da 15 diyebiliriz. Biz burada piramidin hacmini bulmaya çalışacağız. Piramidin hacmi arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 ile bulunacak. Taban alanı nedir? Şuradan ben bir dik indirsem 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6 olur. Tabi burada sinüsten de sinüs alan formülünden de alanı bulabilirsiniz. Ben direkt buradan yükseklik çarpı taban bölü 2'yi kullanmayı düşündüm. 6 çarpı 15 bölü 2 buradaki taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 bunun hacmi olacak. Buradan işlemlerimizi yaparsak 2 ile 6'yı sadeleştiririm 3. 3 ile bu gitti. Sadeleşti. O zaman arkadaşlar 15 çarpı 9, 9 kere 10 90, 9 kere 5 45, 135 olarak bulunacak buradaki değeri. Cevabımız 135. Şıklara baktığımızda da cevap şıkkı A olur. N ve S orta noktalar, T üst taban üzerinde herhangi bir noktadır. Piramidin hacminin dikdörtgenler prizmasının hacminin oranı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle şunu görmemiz gerekiyor tabii ki daha önceki şekillerimizden bir tanesinde. Dikdörtgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirdiğimizde, yani şu şekilde birleştirdiğimizde kenarlarının orta noktaları böyle birleşti. Şunlar da farklı. Bu şekilde birleştirdiğinde bu alana A dersek tamamına 2A diyebilir miyiz? Tamamının alanı 2A. Demek ki biz buranın alanına A dersek tamamının alanı 2A. Bu aklımızda kalsın. Piramidin hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Bunun yüksekliğini h dersek mesafe üst tabanda bir yerdeyse bunun aşağıya olan mesafesi h kadar olacak. A çarpı h bölü 3. Bu piramidin hacmi. Dikdörtgenler prizmasının hacmine baktığınız zaman taban alanı 2A idi. 2A. 2A çarpı h olmuş olacak. Arkadaşlar A çarpı h'lar birbirini götürsün. Buradan A çarpı h'lar birbirini götürsün. O zaman 1 bölü 6 olarak gelecektir buradaki sonuç.
Yandaki kare dik prizmanın cisim köşegeni D üssü B'nin uzunluğu 12 santimdir. Burada 30 derecelik bir açı verilmiş. D üssü DAB piramidinin hacmi nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar öncelikle şu uzunluğu bize 12 olarak vermiş. Onu söylüyor. Biz bunu yazalım. D üssü B arasındaki. Buranın 90 derece olduğunu biliyorsak 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6. Ve buradaki parça da 6 kök 3 olarak geldi. Bizim piramitimiz D üssü ABD dediğimiz DAB fark etmez. Tabanı şu olan şekil. Yani tabanı baktığımız zaman arkadaşlar şurası karenin köşegeni, kare prizma, kare dik prizma. Yani burası 6 ama tabandaki şekil 6 değil, yani küp değil. Burada şöyle düşündüğümüzde burası 6 kök 3 ise şurası da 6 kök 3'tür. Bildiğiniz üzere köşegen uzunlukları bilinen dörtgenin alanı köşegenlerinin çarpımının yarısı çarpı aradaki açının sinüsü. Burada sinüs 90'a eşit olduğu için 1 olarak alabiliriz. 6 kere 6 36, 36 çarpı 3 108 bölü 2'den 54 geliyor. 54 dediğimiz yer tamamı arkadaşlar 54. O zaman 27 burası, 27 bu taraf kalmış olacak. Bize lazım olan şey taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. 27 çarpı 6 bölü 3. Buradan da arkadaşlar 9 kere 6'dan 54 olarak bulunur. 6. sorumuzun cevabı D şıkkı olur. TABCD dikdörtgen dik piramit TH8 AB6 CB4 diyor. Yukarıda verilenlere göre cismin hacmi nedir diye soruyor. Dikdörtgen dik piramit, yani tabanındaki şeklin dikdörtgen dik piramit olması da tabana dik olması anlamına geliyor. Arkadaşlar taban alanı 6 çarpı 4 çarpı yükseklik bölü 3 bunun hacmi olacak. Şuradan 3 ile 24'ü sadeleştirirsem 6 kere 4 24 8 kalacak. 8 kere 8 de 64 olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı olur. ABC eşkenar üçgen, TABC eşkenar üçgen dik piramit, AD DB'ye eşit, BC uzunluğu 6. Yukarıdaki dik piramitte TDC'nin alanı 9 cm kare olduğuna göre dik piramidin hacmi nedir diye soruyor. Arkadaşlar şuranın 90 derece olduğunu görüyoruz hemen. Çünkü bu bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense 30. Şuradaki açımız 60 derece olarak gelecek. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. Burası da 3. O zaman 60'ın karşısı şuranın tamamı 60 dereceydi. O zaman şuranın tamamı 3 kök 3 olarak gelecek. Buradaki mesafe 3 kök 3. Bize buranın alanını 9 olarak verdiğine göre arkadaşlar buradan indirdiğimiz yükseklik şuraya düştü diyelim. Burası 90 derece. Şuraya h dersek h çarpı 3 kök 3 bölü 2 arkadaşlar 9'a eşitmiş. 2 kere 9 18.
18'i 3'e bölersem 6, yani h kök 3 eşittir 6. H eşittir 6 bölü 3'ten 2 kök 3 olarak bulunacak. Demek ki bunun yüksekliği 2 kök 3. Bize ne lazım? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 lazım. Bu durumda hemen şuraya hacmini yazalım arkadaşlar. Taban alanı 3 kök 3 çarpı 6 bölü 2. 3 kök 3 çarpı 6 bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliği 2 kök 3 olarak bulmuştuk. Bölü 3 bunun hacmi olacak. Buradan gerekli işlemleri yaparsak. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım 3. 2 ile de çarparsam 6 yapıyor. Şuradaki 3 yapalım hemen. Ya da burayı sadeleştirsek de olurdu. Tekrar söylüyorum. Kök 3 ile kök 3 çarptım 3. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 3'e bölersem buradan 9 gelmiş olacak arkadaşlar. Nerede hata yaptık? Dik piramidin hacmi nedir diye soruyordu. 6 çarpı 3 kök 3 bölü 2. Kök 3 ile kök 3 çarptım 3. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 54. 54 bölü 3'ten 18. Evet, şurada hata yapmışız. Orayı hemen halletmiş olduk arkadaşlar. Cevabımız burada A şıkkı olur. TABCD kare dik piramit, O taban merkezi, TC 10, OC 8 santim. Yukarıdaki verilenlere göre kare dik piramidin hacmi nedir diye soruyor. Arkadaşlar şuradan şöyle diyelim hemen. Şuradan buraya getirdik ve dik indirdik. Burası 90 derece olacaktır. Çünkü kare dik piramit demiş. Onun için 8, 10, şuradaki uzunluğun 6 olduğunu söyleyebiliriz. Bize ne lazım? Kare dik piramit dediğine göre. Yani ben şurayı şöyle çizmiş olsam karenin köşegeni olacağı için tam merkezi olduğuna göre bunu devam ettirirsem D'ye kadar gider. Bunu devam ettirirsem A'ya kadar gider, gitmek zorunda. Çünkü köşegen olmuş olacak. O noktası bunun ağırlık merkezi. O taban merkezi demiş aynı zamanda. Burası 8 ise kare olduğu için 8, 8, 8, 8 kök 2 diyebiliriz. Bize kare dik piramidin hacmini sorduğu için bunu buldum. İstersek şöyle de yapabilirdik. 16 çarpı 16 bölü 2 bunun alanı diyebilirdik. Ben bir kenarından gitmek istedim. 8 kök 2'nin karesi çarpı yükseklik bölü 3 bunun hacmi olacaktır. 8 kere 8 64. 64 çarpı 2 128. 128 çarpı 2 256 olarak bulunmuş olacak buradaki şeklin hacmi. TABCD kare dik piramit, AB 12 TH 8, yukarıda verilen cismin yüksekliği TH olduğuna göre hacmi nedir diye soruyor. Burada zaten her şey belli arkadaşlar. Direkt hacim formülünü yazmamız yeterli olacak. Yani taban alanı 12 çarpı 12 çarpı yükseklik bölü 3'ü yazmamız yeterli olur. Buradan 3 ile 12'yi sadeleştirirsek 4 olacak. 4 12 48 çarpı 8 8 kere 4 32 320 8 kere 8 64 320 artı 64 384 olacaktır arkadaşlar buradaki değeri. Burada cevap D şıkkı olur.
AB 10 santim ve hacmi 400 santimetre küp olan şekildeki kare dik piramidin tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle diyelim, hacmi 400 olduğuna göre bunun cisim yüksekliğinin bilinmesi lazım. Cisim yüksekliği buraya düşen yüksekliktir. Buna h diyelim. Bu mutlaka tabana dik olacak şekilde gelir. O zaman 10 çarpı 10 çarpı h bölü 3 eşittir 400 olması gerekiyor. 400 dedik. Şuradan zaten 100 bunu götürüyor. H değerimiz 12 olarak çıktı. Şimdi arkadaşlar şunu görmemiz lazım tabii ki. Buradan itibaren şurası tam ortaya geliyor. Ortaya geldiğine göre biz mesela buradan şuraya bir parça getirsek buranın 5 olduğunu söyleyebiliriz. Şurayı 12 olarak bulduk artık. H değerini 12 olarak bulduk. Şöyle yapalım hatta. Burayı 12 olarak bulduk. Burası 90 derece. Burayı da 5 olarak biliyorum. Çünkü tam bu ortadaysa buraya kadar olan mesafe 5, buraya kadar olan mesafe 5 olmalı ki toplamı 10 olsun. Buradan şunu görüyoruz. Şunu gördük. Buradan indirilen doğru da aynı zamanda buraya diktir. Burası 5, 12, 13 özel üçgeni gelecek. Burası da 10. Şimdi arkadaşlar burada bakın, dikkat ettiyseniz tabandaki şekil dörtgen olduğuna göre 4 tane yüzey var. Bu 4 yüzeyin alanları toplamı yanal alanı olmuş olacak. O zaman burada 4 tane aynı üçgen var. Yani 13 çarpı 10 bölü 2 çarpı 4. Artı tüm yüzey alanı nedir diye soruyor. Bir de tabandaki alan var. Onun karesi gelmiş olacak. Buradan gerekli işlemleri yaparsak şunları sadeleştirelim. 2, 10 çarpı 13 130, 260 artı 10'un karesinden 100 de buradan geldi. Topladınız 360 olarak bulunur buradaki değeri arkadaşlar. Şekildeki kare dik piramidin bir yan yüzeyi taban düzlemiyle 60 derecelik açı yapmaktadır. Piramidin hacmi 256 kök 3 bölü 3 santimetre küp olduğuna göre TL uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle diyelim, kare piramit olduğuna göre bir önceki soruda da yapmıştık. Buna göre düşünelim. Buraya 2A dersem ve bu tepeden indirilen dikme tabanı, yani ortalayacak tabii ki burayı. Ortaladı. Şuraya da A kadarlık bir parça kalacak. Şu aradaki açısı 30 derece olduğuna göre 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı A kök 3. Bize hacmini vermiş çünkü ben şunu bulabilirim. 2A çarpı 2A çarpı A kök 3 bölü 3 eşittir 256 kök 3 bölü 3'e eşit. Buradan zaten bölü 3'ler birbirini götürdü. Kök 3'ler birbirini götürdü. 2 kere 2 4. 256'yı 4'e böldüğümüzde ne çıkar? 128 64 gelecek. Demek ki A küp değeri 64, A değeri 4 olarak bulunuyor. Demek ki arkadaşlar bir kenarını biz 8 olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi yazalım bir kenarını 8 olarak. Şurayı 8 olarak bulduk. Şurası 4. Buraya 1 kaldı. Şuradaki parça 4 kök 3. Burada Pisagor bağıntısını artık uygulayabiliriz. 1'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi eşittir eşittir arkadaşlar x'in karesine. 48 bir daha 49 eşittir x kare, x eşittir 7 olarak bulunur. Burada cevabımız D şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Ve bu soruyla birlikte ilk testin son sorusunu da yapmış olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.